Asla şık bulmadığım beş trende birlikte bakalım. Birinci sıramızda tüylü terlikler var. İnanın ben bu trende hiçbir mana veremedim. Sanki çöpe atmak için kapının önüne çıkmışım da kapı üzerime kapanmış, terliklerimle ortada kalmışım gibi bir görüntü. Siz ne düşünüyorsunuz? Bence çok çirkin ve çok manasız. Ayrıca kış günü donarız yahu terliklerle. İkinci sıramızda eşofman altına giyilen topuklu ayakkabılar var. Bu görüntü benim için tamamen rüküşlükten başka hiçbir şey değil. Buradaki amaç birbiriyle hiç ilgisi olmayan, birbirine kontrast parçaların uyum içinde, ahenk içinde kullanılabiliyor olduğunu göstermek. Fakat bana tamamıyla zorlama bir görüntü geliyor ve şık bulmuyorum. Rüküşlükten başka hiçbir şeyi çağrıştırmıyor. Üçüncü sıramda balon pantolonlar var. Bildiğimiz şalvar canım şimdi. Balon pantolon yazıp bizi kandırmaya çalışıyorsunuz ama biz bunları biliyoruz. Ne kadar rahat olduğu konusunda hiç şüphem yok ama şehir hayatında yapılan kombinlerle çok uyumsuz buluyorum. Belki yazlık bir yerde, belki evinizin içinde ya da köyde yaşıyorsanız süs almaya giderken ama şehirde ne alaka dedirtiyor ve asla şık bulmuyorum. Ayrıca modayı belirleyenlerin ısrarla bize lüks hayatı dayatıp bir yandan da köy hayatını çağrıştıran simgeleri trend haline getirmesi bana çok samimiyetsiz geliyor. Dördüncü sıramızda klasik giyimle kombinlenen formalar var. Bu trend benim gözüme çok çirkin ve rüküş göründüğü gibi hiçbir stil estetiğine de bağdaştıramıyorum açıkçası. Ben burada sürprizli bir ahenk göremiyorum. Ya siz? Beşinci sıramızda dış giyim kombinlerinde kullanılan dantelli saten şortlar var. Bunlar bildiğiniz gecelik altı diyebiliriz. İç giyimin dışarıda kullanılıyor olması hem çok konforsuz hem de çok bayağı bir görüntüye sebep oluyor. Yine kapıda kalmış birini çağrıştırmaktan öteye gidemeyen bu trendin komik göründüğünü söylemeden geçemeyeceğim. Peki senin şık bulmadığın trendler hangisi? Hoşuna gittiyse kaydet ve arkadaşlarına göndermeyi unutma.